Daha önceki geçmiş yıllarda avlanan insanlar teşebbüs etmişler. Bırakın avlanmayı, teşebbüs etmişler. Yani başlarına gelmeyen kalmamış. Kimisinin evi yanmış, kimisinin yani çok kötü şeyler olmuş ki burada bu hayvanlar burada özellikle kutsal sayılıyor.
Taş ocağının olduğu noktalar yine. Oralarda değerlendirme babında alırsanız.
Orada patlatma olduğu zaman buraya zarar verir.
2006 yılında yayınladığımız Önemli Doğa Alanları kitabından sonra bir kez daha görüldü ki Hatay ili biyoçeşitlilik açısından oldukça önemli. Özellikle bu alanda yaşayan ve Türkiye'de sadece bu noktada görülen Hatay Dağ Ceylanları Hatay için önemli bir unsur. Önemli Doğa Alanları kitabından sonra uzun yıllar boyunca bu bölgede yerel dernekler, akademisyenler, uzmanlar, bakanlık personelleri kapsamlı araştırma ve koruma çalışmaları gerçekleştirdi. Bu başarılı çalışmaların neticesinde Hatay Dağ Ceylanların popülasyonları iyi bir noktaya geldi. Ancak günümüzde buradaki popülasyonların korunması için bu popülasyonların farklı alanlara taşınması gerekiyor. İşte bu noktada Doğa Derneği olarak bu çalışmalara katıldık. Bu alandaki çalışmaları Dünya Doğa Koruma Birliği yani IUCN'in Türlerimizi Koruyalım programına dahil ettik. Buradaki ekiple birlikte yaptığımız çalışmalardan oldukça heyecanlı ve mutluyuz.
Türkiye-Suriye sınırına yakın bir noktada ceylanların varlığı biliniyordu. Ancak tür tanımları yapılmamıştı. Buradaki tür daha çok Urfa ceylanlarıyla aynı bir tür olduğu sanılıyordu.
2006 yılında ilk kez TÜBİTAK Doğa Eğitimi projesi verdim. Amanoslar Doğa Okulu diye. 2008 yılında da ilk 500 milimetre kamerayı o Amanoslar Doğa Okulu sebebiyle TÜBİTAK'tan aldım. Ve 3 gün sonra yerini bildiğim ama kendisini hiç görmediğim ceylanları çekmek üzere gittik. Yaklaşık 40-45 tane işte iki karakolun arasında sınıra sıfır bir bölgede 40-45 tane ceylan orada gördük. İlk defa orada fotoğraf çektim. Sonrasında Tolga Hoca, Tolga Kankılıç genetik çalışmalar yapıldı ve bizdeki Gazella gazella olarak kayıtlara geçti.
Gazella gazella eskiden tarihi olarak Arap Yarımadası'nın büyük bölümünde yaşamaktaydı. Özellikle İsrail'den Türkiye'ye kadar olan hat boyunca işte İsrail'de, Filistin'de, Lübnan'da, Ürdün'de, Suriye'de Günümüzde sadece İsrail'de bir popülasyon kaldı ve Türkiye'de yaşayan bir popülasyon var.
Türkiye'deki dağ ceylanlarının sayısı artsa da çeşitli tehditlerle karşı karşıyalar.
Tür tanımlarını yaptırdıktan sonra yine dağ ceylanlarının yaşam ortamlarında tespit ettiğimiz bazı sorunlar vardı, bazı riskler vardı.
Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ne getirilen hasta ceylanlarda iyileşmede sıkıntılar görmeye başladık. İşte bir kısmına GPS'le izleyici taktık. Öldüğünü tespit ettik hareket etmeyince GPS verileri. Gidip baktığımızda elimizde kan örnekleri vardı. Bir kısım kan parazitleri, koyunlarda, köpeklerde olan bir kısım hastalıkların, çünkü o bölgede koyunlarla birlikte yaşıyorlar. Bu kaçınılmaz bir şey.
Bu durumda aslında genetik çeşitliliği çok az olan dağ ceylanları üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Çünkü bu evcil hayvanlardaki hastalıkların dağ ceylanlarına geçmesi büyük bir popülasyon yıkımına sebep olabilir.
Su kaynaklarını oluştururken ben kendi ellerimle yaptım ilk pınarı. Doğala en yakın, debisi mümkün olduğunca az. Sadece bir ceylanın, en fazla iki ceylanın gelip su içtikten sonra o çukurdaki suyun tükeneceği bir şey planladık biz. Su kaynağı planladık. Çünkü kocaman koyunların da işte 50-60 tane, 100 tane koyunun yanaşıp su içeceği bir yalak sistemi şap ve diğer viral ya da bakteriyel hastalıkların ceylanlara geçmesi ve o popülasyonun ortadan kalkmasına sebep olabilecekti.
Dağ ceylanlarının yaşam ortamlarında bu türü olumsuz yönde etkileyecek en önemli sorun bu bölgedeki madencilik faaliyetleriydi.
Yani en büyük tehdidi birinci derecede taş ocaklarıdır. Başka şeyi yoktur yani.
Türün yaşam alanının içinde bir çimento fabrikası ÇED olumlu kararı almıştı. ÇED raporu içinde alanda dağ ceylanından bile bahsedilmediğini aslında gördük. Ciddi bilimsel hatalar olduğu için bu ÇED raporu mahkemeye verildi. Ve mahkeme kararıyla eksikliklerinden dolayı ÇED raporu iptal edildi. Ve böylece aslında o alana bir çimento fabrikasının açılmış olma tehlikesini gidermiş olduk.
İlk ve ortaokullarda yaklaşık 300 öğrenciye Hatay Dağ Ceylanları'nın önemi hakkında eğitimler gerçekleştirdik.
Bu çalışmada daha önceden mutlak suretle yapılması gereken bazı çalışmalar vardı. Bunları yapabilmek adına Doğa Derneği'nin sağlamış olduğu imkanlarla bu sorunların bertarafına yönelik de bazı çalışmalar yürüttük.
Hatay Dağ Ceylanları'nın su kaynaklarına yakın bölgelerde yaşamayı tercih ettiğini gösteriyor. Biz de bu çalışma kapsamında iki yeni su kaynağı oluşturduk.
Bir 10 dönüm kadar bir arazi kiralaması yapıldı.
Tarlamdan 10 dönüm tarla nohut olarak Doğa Derneği'ne kira karşılığında sözleşmemizi yaptık. Nohut ekilip doğa olarak kendi ceylanlarımıza bırakacağız.
Daha sonra bazı coğrafik oluşumlar vardı, yeraltı çukurları ki bu çukurlar yer yer 8 metrelik derinliklere ulaşıyor.
Bölgede bulunan tarihi sarnıçlar her ne kadar yarasalar için bir sığınak noktası olsa da Hatay Dağ Ceylanları ve diğer memeli canlılara tehlike arz ediyor. Bu sarnıçlara düşerek yaralanıyor ya da ölebiliyor. Bu çalışma kapsamında da yarasaların giriş çıkışını engellemeyecek şekilde kafesler inşa edildi. Bu sayede bulunan sarnıçlara düşmesini engellemeye çalışıyoruz.
Ceylanların bugüne kadar varlığını devam ettirmelerini 10 yıl öncesine kadar ben iki ana nedene bağlıyorum. Birincisi belirttiğim gibi bölge askeri yasak bölge, sivil girişlere kapalı ve kötü niyetli insanlar giremiyor bu bölgeye. İkinci ana nedeni de ceylanlar, özellikle İncirli Köyü Perişan Mahallesi bu bölgede orta yaş ve üstü kimse tarafından kutsal bir değer olarak kabul görmekte.
Yıllardan beri şu ceylanlardan iç içe yaşıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zararımız dokunmamıştır. Her zaman için koruyup kollamışız. Ama ufak bir sıkıntımız meydana geldi. Sayıları biraz çoğalttı. Tarım arazilerimize biraz zarar veriyor. Eğer mümkünse bu güzellikleri Türkiye'ye yayılması için biraz sayıların buradan azalıp başka yerlere naklini istiyoruz. Ricamız budur.
Bu koruma çalışmalarının çıktısı olarak ceylanların sayılarındaki artışlar bariz bir şekilde görülüyor.
Bu ceylan nüfusu açısından ve Türkiye'deki tek ceylan popülasyonu açısından oldukça önemli ve kritik bir yandan da. Çünkü bu ceylanlar belli aynı bölge içerisinde yaşadıkları için herhangi bir tehditten hepsi etkilenebilir ve bunu engellemek için yeni popülasyonlar ve yeni izole gruplar oluşturmamız gerekiyor.
Birey sayısı işte 100 bireyden 2008'de, 2023'te yapılan en son sayımda yaklaşık 1500 bireye kadar çıktı. Bu sınırlı alanda birey sayısı bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı sayıda artmaya başlaması aslında bu tür üzerindeki dünya üzerindeki en başarılı koruma programını oluşturdu. Şu anda alan ekolojik taşıma kapasitesinin sınırlarına yaklaştı. Hatay'daki dağ ceylanları için yeni ve oradan bazı bireylerin aktarılmasıyla yedekleme popülasyonlarının oluşturabilmesi için Gaziantep bölgesinde türün tarihi olarak yayıldığı alanlara geldik ve Şahinbey ilçesi sınırlarındaki bazı alanlardayız.
Yani burası Hatay Dağ Ceylanı'nın ya da Dağ Ceylanı'nın doğal yaşam alanı. Yerleşime uygun değil, su mümkün, hayvanın beslenebileceği, dağ ceylanının yiyebileceği vejetasyon var, işte flora fauna, Hatay'daki yaşadığı alanlar neredeyse birebir aynı. Biz şuradayız, Doğanca'nın altı, Cevizli'nin hemen kuzeyi. Güllüce'nin önündeki bak şu tepeyi görüyorsun.
Evet.
Şuradaki tepe. Burası. Ana şu iki tepe. Sonra da şuralar Doğanca'nın alt taraflarına denk gelen şu Kızıltepe dediğim şurası var ya.
Evet, bu ara.
Şurası.
Hem Hatay hem de Türkiye'nin diğer bölgelerindeki önemli doğa alanlarında araştırma ve koruma çalışmalarımızı sürdürüyoruz.